Filmi izlesem? Floransa Canavarı. Arkadaşlar, Floransa Canavarı filmini veya dizisini izlediniz mi? İzlemeye değer diyorsanız beğen tuşuna basın, eğer tamamen zaman kaybıysa yorumlara yazın. Ben hala izleme fırsatı bulamadım ama herkes gerçek olaylardan uyarlanmış, gerilim dolu bir yapım diyor. Gerçekten söylendiği kadar sürükleyici mi, yoksa sadece konusuyla ilgi çekmeye mi çalışıyor? Bu tarz gerçekSuç ve seri katil temalı gerilim filmleri seviyorsanız, benzer önerilerinizi de yorumlarda paylaşın. Film kareleri konusu. bin dokuz yüz altmış sekizde Floransa, İtalya'da işlenen bir cinayet, polis yetkilileri için kritik bir ipucu olabilir. İtalya'da çiftlere saldıran bir seri katil varken, polis bin dokuz yüz altmış sekizdeki bu cinayet soruşturmasının, Floransa canavarını bulmada kilit rol oynayabileceğine inanır. Film, dizi, gerçek olaylardan esinlenerek gerilimi ve polisiye araştırmayı ön plana çıkarıyor.